Bu iki günlük çalışma programının ülkemize, İzmir'imize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz sizlere de. Değerli Bilim Kurulu üyelerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Vali Yardımcımız, değerli bürokratlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada toplantımızın sebebi bu tehdide karşı birlikte harekete geçme gerekliliğidir. Balık ölümleri çevresel sorunların çok boyutlu ve karmaşık doğasını bizlere bir kez daha hatırlatmaktadır. Bu olay iklim değişikliğinden su kalitesine, kentsel kirliliğin deniz ekosisteminin bozulmasına kadar birçok farklı sektörün bir araya geldiği bir krizi işaret etmektedir. Bu nedenle bu soruna karşı geliştirilecek çözümlerin bilimsel temellere dayanması ve tüm paydaşların katılımıyla uygulanması büyük bir önem taşımaktadır. Sayın Bakanımızın acil yapılması gerekenlerle ilgili yol haritası çıkarılması talimatı verdiğini hepimiz geçen toplantıda biliyoruz. Bu kapsamda ilk etapta bilim insanları ve yetkililerle birlikte İzmir Körfezi Bilim Kurulu'nun oluşturulması kararı alınmıştı. Bildiğiniz gibi İzmir Körfezi Koordinasyon Kurulu'nun ilk toplantısı Sayın Bakanımızın başkanlığında siz değerli bilim kurulu üyelerimizin yanı sıra bölgedeki belediye başkanlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız, ilgili STK'larımız, oda temsilcilerimizin katılımıyla 5 Eylül'de yine burada gerçekleştirilmişti. Toplantının sonucu olarak bilim kurulu üyeleriyle çalışma gruplarının oluşturulması ve acil eylem planının hazırlanması kararlaştırılmıştı. Eylül ayı sonuna kadar İzmir Körfezi ile ilgili acil eylem planının açıklanacağını da bu toplantıda duyurmuştuk. Bugün burada İzmir Körfezi Koordinasyon Kurulu'nun ilk toplantısında alınan karar doğrultusunda siz bilim kurulu üyeleriyle çalışma gruplarını oluşturmak ve ivedi olarak eylem planı çalışmalarına başlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çok kısa bir sürede haberiniz olmasına karşın toplantıya katılımınızdan dolayı öncelikle hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugün ve yarın gerçekleştireceğimiz toplantılarda bilimsel verilerin ışığında acil eylem planımızı şekillendirecek, İzmir Körfezi'nin ekosistemini koruyacak ve bu tür olayların tekrar yaşanmasını önleyecek adımları belirleyeceğiz. Bakanlığımızın çevreyi koruma konusundaki kararlılığı tamdır ve buradan çıkacak sonuçların gelecek nesillerimize daha yaşanabilir bir çevre bırakma hedefimizde önemli bir rol oynayacağına da inanıyoruz. Söz konusu çalışmalar, İklim Değişikliği ve Doğa Temelli Çözümler Çalışma Grubu, Atık Su Altyapısı ve Dereler Çalışma Grubu ile deniz alanlarının değerlendirilmesi ve ekosistemin iyileştirilmesi Çalışma Grubu başlıkları altında 3 ana başlıkta devam ettirilecektir. İzmir Körfezi ile ilgili acil eylem planının Eylül ayı sonunda açıklanacak olması nedeniyle çalışma için süremizin çok kısıtlı olduğu da göz önünde bulundurularak çok hızlı bir çalışma programının ilk 2 günlük çalışma programı için biz bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Siz değerli bilim insanlarımızın yapmış olduğu çalışmalar ve uzmanlıkları ile şekillenecek bu acil eylem planımızın uzun ve orta vadeli eylem planı da Kasım ayı sonunda netleşecek şekilde çalışmalarımız aralıksız bir şekilde hocalarımızla birlikte devam edecektir. Hazırlanacak eylem planı İzmir Körfezimizi gelecek nesillere sağlıklı olarak aktarmak üzere gerekli adımları içerecek ve sorumlulara yol gösterecek bir kılavuz niteliğinde olacaktır. Ve sizin bugün burada bu değerli görüşlerinizi paylaşacağınız ortamda hep bir arada bulunmaktan dolayı ben tekrar hepinize şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Bu 2 günlük çalışma programının ülkemize, İzmir'imize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz.